Merhaba, ben psikolog Cansu Batman Kavak. Bu videoda kaygı, diğer bir adıyla anksiyete nedir? Normal kaygı ve anormal kaygı arasında ne gibi farklılıklar vardır? Ve kaygımızı nasıl kontrol edebiliriz? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Normal kaygı, ortamda tehdit edici, tehlike uyandırıcı ya da korku uyandırıcı bir uyarana karşı kişinin ruhsal ve bedensel olarak vermiş olduğu normal tepki, biz normal kaygı diyoruz. Bunu bir örnekle açıklayacak olursak, örneğin yüz yüz elli kişinin karşısında sunum yapmakta olan kişinin o anda duyduğu heyecan ve kaygı ya da öncesinde duyduğu heyecan ve kaygıyı biz normal kabul ediyoruz. Bu kişi için zararlı olmaktan ziyade kişi için motive edici ve hatta harekete geçirici niteliktedir. Örneğin kişi çok daha iyi içerikte bir sunum hazırlar, çok daha fazla araştırma yapar. Anormal kaygı ise normal kaygıdan farklı olarak ortamda tehdit edici ya da tehlike uyandırıcı bir uyaran olmamasına rağmen kişinin ruhsal ve bedensel olarak vermiş olduğu anormal tepkiye denir. Bunu da aynı örnek üzerinden açıklayalım. Kişinin ikinci, üçüncü, dördüncü sunum denemelerinde de kişide geçmeyen heyecan ve geçmeyen kaygının devam etmesi ve akabinde zihninden düşünceler geçmesi, ne gibi? Rezil oluyorum, herkes bana bakıyor, işte çok kötü görünüyorum gibi düşüncelerin geçmesi. Ardından bedeninde engelleyemediği bir takım belirtilerin olması, ne gibi? Avuç içlerinde terleme, kalp atışında hızlanma ya da yine aynı şekilde nefes alışverişinde hızlanma gibi. Ve tüm bu belirtilerden duyduğu rahatsızlıkla birlikte kaçınma, kaçma, kaçınma davranışlarına yönelebilir. Kişi tüm bu belirtileri yaşamamak adına bu tür ortamlardan kaçınır, işini buna göre seçer, sunum yapmayacağı bir iş ya da konferansa çıkmayacağı bir iş tercih eder. Aslında bu döngü işlevsel olmayan kaygı döngüsünü ifade eder. Kişideki düşünce, duygu, bedensel belirti ve davranışsal anlamda bir tür bozulma meydana gelir. Peki ne yapabilir kişi bununla baş etmek için? En başta kendi sistemimizi, kendi kaygı döngümüzü fark etmek çok önemli. Az önce bahsettiğim duygu, düşünce, davranış ve bedensel belirti. Herkesin kişisel anlamda tehdite karşı vermiş olduğu tepkiler farklı. Biz de kendi tepkilerimizi, kendi davranış ve düşüncelerimizi, duygumuzu fark etmek ilk adım. İkinci adımsa erken dönem çocukluk yaşantılarımız bugünkü düşünce ve duygularımız üzerinde oldukça etkilidir. Örneğin biz çocukken korktuğumuz bazı anlar olduysa ya da kendimizi güvensiz hissettiğimiz anlar olduysa ve o dönemde bakım verenlerimiz ya da anne babalarımız tarafından yeteri kadar duygusal ihtiyacımız tamamlanmadıysa, bugün hissettiğimiz kaygı üzerinde, aşırı heyecan ve kaygı üzerinde oradaki tıkanıklık noktaları, takılmalar oldukça önemli.
E, oradaki duygusal takılma bugün düşüncelerimizi, hayatı anlamlandırış şeklimiz üzerinde oldukça etkili. Az önce bahsettiğim düşünce kısmındaki şu an herkes bana bakıyor, rezil oluyorum, saçma görünüyorum gibi düşüncelerin geçmiş dönemde alınmayan duygusal ihtiyaçlarla oldukça ilişkisi vardır. Bu noktada ihtiyaçlar karşılanmadığında düşünceler bozulmaya uğrayabilir. Yani biz gerçeği olduğu gibi değil, çarpıtılmış şekilde algılayabiliriz. Bu noktada çarpıtılmış düşüncelerimiz neler, ne gibi düşüncelere sahibiz? Bunları fark etmek, artan kaygımızı kontrol etmek, aynı şekilde heyecanımızı kontrol etmek açısından oldukça önemlidir. Eğer bu da bizim için yeterli olmuyorsa, hala kaygımız dinmiyorsa bir profesyonelden destek alabilirsiniz. Unutmayalım ki ruh sağlığımız en az fiziksel sağlığımız kadar kıymetlidir ve bunu tedavi etmek en başta kendimizi keşfetmekten, fark etmekten geçer. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.